E Y T için yepyeni aritmetik. Maaş hesabı üçe bölündü. Bu detaylar çok tartışılacak. Son dakika, meclisin açılmasıyla milyonlarca E Y T'li için süreç resmen başladı. E Y T ne zaman çıkacak, kimleri kapsayacak, hangi formül uygulanacak, soruları en fazla merak edilen konular arasında yer alırken, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin dün akşam emeklilikte yaşa takılanlar kapsamında olmayan iki grubu açıkladı. E Y T'de maaş hesabı içinse yeni bir formül gündeme geldi. Buna göre E Y T'lilerin emekli maaşları üç ayrı dönem için hesaplanacak. Son dakika. E Y T son dakika gelişmeleri milyonlarca vatandaşın gündeminde yer alıyor. E Y T yasası çıktı mı, ne zaman çıkacak, kimleri kapsayacak, soruları yakından takip edilirken açıklamalar üst üste geliyor. Yaşa takılanlara emeklilik formülü beklenirken, maaş hesaplamaları gündeme geldi. E Y T'lilerin emekli maaşları üç ayrı dönem için hesaplanacak. İşte haberin detayları. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in E Y T'de tek formülün masada bulunduğunu ve prim eşitlemesinin söz konusu olduğunu açıklamasıyla yaklaşık altı milyon kişinin gözü hükümet kanadından gelecek yeni açıklamalara çevrildi. Bağkur, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Emekli Sandığında olan vatandaşlar E Y T düzenlemesinde hangi maddelerin nasıl olacağını merak ederken, Bakan Bilgin, son günlerin en çok konuşulan konusu staj ve çıraklığın E Y T kapsamına alınmadığını açıkladı. Ekim ayının ortasında başlayacak bütçe görüşmelerinin en erken Aralık ayında belli olması bekleniyor. Bu görüşmelerin ardından milyonlarca E Y T'li için maaş hesabı da yapmaya başlanacak. Ancak edinilen bilgiye göre, E Y T'lilerin aylık hesaplamalarının diğer emekli aylığı bağlananlar gibi üç dönem üzerinden yapılacağı öğrenildi. Takvimde yer alan bilgiye göre, iki bin yılı öncesi, iki bin iki bin sekiz yılları arası ve iki bin sekizin onuncu ayından sonraki dönem olmak üzere üç ayrı hesaplama söz konusu olacak. üç ayrı hesap yapılıp birleştirilecek. Yani emekli maaşı hesaplanırken tüm kazançlar dikkate alınacak. E Y T'lilerin çalıştıkları yıllar, aylık kazançları, çalışma süreleri, hatta işe ara verip vermemiş olmaları bile maaş üzerinde etkili olacak. Dolayısıyla kişiye özel, yani herkese farklı aylık tutarları ortaya çıkacak. Yaş beklerken ödenen fazla primler de emekli aylığı hesaplamasında kullanılacak. üç döneme ilişkin farklı aylık bağlama oranları ve güncelleme katsayılarıyla emekli maaşı ortaya çıkarılmış olacak.